Ankara Berberler Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Sezayi Kara, berber esnafının problemlerini Esnaf Haber T V'ye anlattı.
Öncelikle hoş bulduk. Buradan sesimizi ulaştıran herkese selamlarımızı gönderiyorum. Tabii ki biliyorsunuz Türkiye'mizde koronavirüs gözüktüğünden itibaren ülke olarak gerçekten bununla büyük bir mücadele örneği gösteriyoruz. Biz esnaf teşkilatlar olarak, berberler olarak da bunun içerisinde yer alıyoruz. Biliyorsunuz ki ilk koronavirüs Türkiye'de gözüktükten sonra bir hafta sonra berber dükkanlarımız elli bir gün kapatıldı geçici bir süreyle. E, şükürler olsun o günden sonra dükkanlarımızı on bir Mayıs'ta açtık. on bir Mayıs'tan beri de dükkanlarımız açık bir şekilde çalışıyorduk. Ama tabii ki saat kısıtlaması ve hafta sonu kısıtlamalarıyla beraber çalışıyorduk idik. E, geçenlerde de biliyorsunuz ki on yedi gün bir kapatma, e, tam kapanma e, oldu. Bunda berberlerimiz tekrar on yedi gün kapalı kaldı. Tabii ki kapanma küçük esnafı zor durumda bırakıyor. E, çünkü bizler günlük çalışan esnaflarız. İster istemez e, günlük çalıştığımızdan dolayı e, bizlerin kapatılması bizleri zor durumda bırakıyor. Ama tabii ki bir de koronayla bir mücadele var. Bunu da atlamamak lazım. Biz de berberler olarak elimizden geldiği kadar e, Sağlık Bakanlığımızın vermiş olduğu tedbirleri yerine getirerek çalışıyoruz. Ve şu anda da işimizin başındayız çok şükür. Tabii ki e, öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımıza ve e, kabinede bulunan değerli bakanlarımıza, Ticaret Bakanımıza, e, Esnaf Sanatkarlar Kooperatif Genel Müdürümüz Sayın Necmettin Erkan'a, T E S Başkanımız Sayın Bendevi Palandöken'e bir teşekkür etmek istiyorum. E, genel anlamda esnafın beklentisi aslında daha yüksek e, paralar bekliyorduk, maddi yardımlar bekliyorduk. Ama buna da şükürler olsun. E, istediğimizi tam alamadık ama yine de e, devletimizin vermiş olduğu katkıdan dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Berberler biliyorsunuz ki çalışıyorlar. E, biz ilk gün itibariyle de koronavirüsten önceki süreçte de aslında berber kuaför demek hijyenik bir ortam demek. Çünkü bizler her zaman hijyen olmak zorundayız. Biz buna en çok dikkat eden e, esnaf grubuyuz. Ve e, koronavirüsten dolayı da bizler gerçek anlamda gerek kullandığımız malzemeler, e, kullandığımız e, kullanat malzemeleri dahil olmak üzere bizler elimizden geldiği kadar tüm kurallara uyarak hijyen bir şekilde e, hem müşterilerimizin sağlığı açısından hem kendi sağlığımızı ön planda tutarak hijyen koşullarına harfiyen uyuyoruz, uymaya da devam ediyoruz. Tabii ki bu konuda bizden fazla görüş istenmedi, odalarımızdan görüş istenmedi ama bizler üyelerimizin sıkıntılarını ya da odalarımızın üyelerimize yapmış olduğu toplantılar ve görüşmeler neticesinde bu sıkıntılarımızı üst kuruluşlarımıza, bakanlığımıza nereye iletilmesi gerekiyorsa biz oraya ilettik. Berberler kapalı olması şu şekilde, bana göre berberlerin kapanması doğru bir şey değildi. Ama ister istemez ilk elli bir günde kapattığım süre içerisinde zannedersem insanlarla çok fazla temas kurulduğumuz için birebir, çünkü biz doktorlar gibi insanlarla birebir temas kuruyorduk. Belki bundan dolayıdır diye düşünüyorum ama son zamanlarda artık berberlerden virüsün bulaşmadığı, berberler çok hijyen çalıştığı için bunlara gerek kalmadığını gözeterek bizi tekrar biliyorsunuz ki açtılar. Belki bu olabilir. Ee, en önemli konulardan bir tanesi. Çünkü e, esnafımız kredilerini ödeyemedi. Aldığı kredi de ödeyemiyor. Çünkü çalışmadığı ve kısa saat kısıtlamasının, hafta sonu kısıtlaması olan bir yerde insanlarımız çok fazla, bir kısımda hala insanlarımız berberlere gitmiyorlar. Kendileri tıraş oluyorlar vesaire vesaire. Bunları üst üste katınca ister istemez çektiğimiz kredileri ödeyemiyoruz. Devletimiz tarafından kredilere bir öteleme geldi. Ama bir e, faizsiz bir öteleme gelmişti. Sonra faizli bir öteleme geldi. Ama bunların da biliyorsunuz ki artık günü geldi. Ödenecek bu paralarda. İster istemez bu konuda da gerçekten berber esnafımız e, zor günler yaşayacak. E, İnşallah biz devletimizden, devlet büyüklerimizden şunu da istiyoruz. E, kredilerimizin faizsiz bir şekilde, ister kooperatif kredisi olsun, ister banka kredileri olsun, ister çektiğimiz konut kredileri olsun, faizsiz bir şekilde en azından on ikinci aya kadar, yeni bir yıla kadar ertelenmesini istiyoruz. Tabii ki öncelikle sağlık çok istiyoruz. İnşallah koronavirüsün bittiği bir ay olur. Artık e, bu aşılamayla beraber biz ilk önce berberlerimizde bir kere aşılamalıyız. Önce onu söyleyeyim. E, ve arkasında da inşallah koronavirüsü yeneriz. Ve e, bundan sonra da bir daha kapatma olma, olmaz, olmasın inşallah.
Herkes kurala uymaya davet ediyorum. Hem kendi meslektaşlarımı hem diğer esnaf teşkilatlarını hem vatandaşlarımızı hep beraberce el ele vererek inşallah koronavirüsü bitirdiğimiz ve eskisi gibi birbirimizi kucaklayamayacağımız bir aylar olur, günler olur inşallah. Bunu umut ediyoruz. İnşallah bir an önce o eski günlerimize kavuşmak istiyoruz. Evet, biz e, aşı olmayı çok istiyoruz. Çünkü biz ilk gün daha dükkanlarımız o elli bir gün kapatıldığı gün itibariyle e, bizden bir liste istenmişti. Berberlerin listesi istenmişti. Aşılamada öncelik verileceği söylenmişti. Ama geldiğimiz gün itibariyle hala berberlerimizi aşılayamadık. Ve biz bunu birkaç kere de devlet büyüklerimize, yetkililerimize, bakanlıklarımıza resmi yazıyla müracaat etmemize rağmen henüz aşılama olmadı. Herhalde kısıtlı aşılardan dolayı ama bir an önce aşılamak istiyoruz. Üyelerimiz de bunu istiyor zaten. Aşılanmak istiyor. Çünkü biz canlıya birebir hizmet ediyoruz. Onun için bizim bir an önce aşılanmamız lazım.